Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Nadir. Bir dakika, nasıl yapacaktık? Full screen. Ol hadi. Hı. Yana mı kaydı bu? Niye yana kaydın sen? Heh, şimdi tam ortada galiba. Evet, bugün yeni bir seri olan serime başlıyorum ve bu serinin ismi Isaac. Ve başlayalım. Burada boklar, böcekler. Sonra tut ondan. Şş, anam. Kaç, kaç. Kaçsana gerizekalı. Böyle baloncuk atıyor, boşalıyor. Git. Git. Aa! Benim babam polis. Eğitim aldım ben. Hıh. Beynim, anam ne oluyor lan? Ayna. Kendimize mi bakacağız? Arrows diyor. Bu ne? Pampa bu ne? Ne oluyor lan? Attığım şey geri gelebiliyor. Ah mı? Bu ne? Bok, kaka. Buradan gidelim bakalım. Böyle. Çok akıllı bir çocuğum ya. Lanet olsun. Akıl fışkırıyor şerefsizim. Aha. Larry. Ay ananı. Gel gel babana gel. Gel yavrum gel. Gel ananın nikahını görsen. Gel yavrum gel. Aa, şaka yaptım. Sıçıyor mu? Ne yapıyorsun? İnsan sana baba ay. Kaka. E onlar. Ay ısırıyordu imle. Nereye gideceğini bir karar ver de ona göre atalım biz de. Allah'tan buraya doğru gelmiyor. Gel lan buraya. Ha, sıkıştırdım seni. Gel sevişek gel. Dur. Dur. Kalpleri almam lazım. Bu ne? Bunu götümüze mi sokuyoruz? Hop aşağı indik. Zalimuslar konseyi. Oh gözüme bir şey girmiş. Siz kimsiniz? Ay hoştu lan. Amına kodumunu.
Yürüyün lan. Yürü. Fakir. Adamı böyle tecavüz ederler. Ya gene mi sen? Gel buraya. Kaçma. Beyni yok lan bunun. Beyni yok. Nereye gidiyoruz? Onda bunda şundadır. Şunda bunda. Ben nereden geldim? Gel buraya. Oy. Ne yapıyorsun keke sen? Keke ne yapıyorsun? Sıçıyorsun mu? Ne yapıyorsun? Kaç. Aman okudum, ısırıyorsun mu, yiyorsun mu, ne yapıyorsun? Hayır, öldüm. Fuck you motherfucker. Her neyse ondan işte. Siz ne yapıyorsunuz? Aç kapıyı vezirgen başı. Çoz. Kaka. Bu ne? Anam bu ne? Boşalıyor resmen. Bu ne lan? Blink. Hayır. Koy kaç. Bir koydum 3 aldım, ne güzel işte. Ya gene mi bu? Bum. Hadi. Süperim ya. Aha bu sefer de külot verdiler. Kilodu mu giydin? Allah belanı. Bu ne? Sus ağlama. Erkeksin sen. Gel buraya. Cezalandırdım sen. Oha.
Gene mi sen? Alo lan. Bombam yok. Oha. Gel buraya. Şimdi on tapunta. Ne oldu lan? Yandı cayır cayır. İbne. Aha. Bu ne? Aha kardeşim geldi. Yeah. At kanki at. Bu ne? Param yok. Bunu alabiliyor muyum? Neyse bakayım. Gel keke gel, kaçalım biz. Kardeşimi buldum. Çok sevindim valla. Kardeşim benim için. Parayı alalım. Helal kardeşime. Kayıp kardeşimi buldum. Ah mı? Ah deniyor yarayını. Sıyırdı mı? Bombam da yok, lanet olsun. Ha? <laughs> Şimdi ben nereden geldim? Oh, anahtar almayı unuttum. Kaç. Bu ne ya? Amma lan o. Ne lan o? Sen ne yapıyorsun? Eyvah, bu işin sonu kötü. Isaac. Oha oha. Gel gel. Oh! Allah belanı.
Yok ya. Adam havada bile boşalabiliyor. Kus. Neredesin? Ananı avradım. Gel kus gel. Gel. Amına kodumun yaratığı. Bismillahirrahmanirrahim. Sarsılarak boşaldım. Bu ne? Götümüze mi sokuluyor bu? Onki ponki ponina. Keke sık. Oy. Ne oldu? Ne oldu ayol? Sen kimsin? Kimsin sen? İsmini söyle bana. Oha. Ha, anladım. Nasıl bir oyun? Nasıl bir fantazi? Ananı avradını sikeyim. Hardcore yaptılar. Kaç. Amına kodum o. Amına kodumun faresi. Ha, bunu nasıl alacağız? Kardeş siz beni burada bekleseniz. Ben bir arkadaşa bakıp çıksam. Şuradan aşağı düşsek ne olur? Bu ne lan? Adam egzersiz bile yapıyor. Nereye gidiyoruz? Bu muydu? Önlemimizi alalım.
Yukarıya mı çıkıyoruz? Hı, o ne? Abi biz buradan nasıl çıkacağız? Ha, mantıklı. Ya gene misin? Bu ne? Ya lanet olsun. Evet arkadaşlar. Dear, dear.